Seni bekledim yıllar yılı özlemle, taş bastım bağrıma, dertleri büklüm büklüm büktüm de senin yoluna türküler söyledim. Nakış nakış işledim sevgimi dantellere, gelin olacağım gün için diktim bu çeyizleri. Gönlümde buram buram bir sevda tüter ve ben ter bıyıklı İsmail, gurbetteyim, çiledeyim, az yer, az içer, az uyurum. Dönüp bakmam o güzellere. Ben köylü kızı Ayşe'yi severim. Ben Ayşe'min giydiği bindallıyı, üç eteği severim. Anamın giydiği yapığı, yaşmağı severim. Dirgeni, yabayı, sapı, samanı severim. Ben Anadolu'yu severim. Kirmende eğirdiğim, çıkrıkta sardığım iplik. Bağlardan topladığım üzüm, kırlardan topladığım yemlik. Madımak bittim ola, dağ alıçları yettim ola, Hasan'ın düğünü oldum ola, Recep askere gittim ola. Kuş uçmaz, kervan geçmez yollardan geleceğim. Bırak bu dağları ben deleyim. Anadolu'm, canım Anadolu'm. Köyümü beğenirim, evimi beğenirim. Ödünçleme koyun sağar sütümü beğenirim. Gadalarını alırım, dilini beğenirim. Deste deste sunduğum gülümü beğenirim. Türkçe ağlar, Türkçe güler, Türkçe konuşurum.
Memleketimin türküleri gibi Türk'üm ben. Yunus'un sesinde, Hacı Bektaş'ın nefesindeyim. Mevlana'ların, Emrahların, Karacaoğlanların memleketindenim. Benim sevgim Ağrı'dır, Erciyes'tir, Konya Ovası'dır. Ben Hızır gibi bir bereketim. Dağlarda, yaylalarda otururum. Kötülüğü iyiliğe getiririm. Ben Türkiye'yim. Türkiye benim. Sevgili seyirciler, öğretim üyesi Tülay Aktaş'ın Yoğunburç'ta Anadolu hayatını buram buram anlattığı sergiden görüntüler sunarken duyguların coşmaması elde değil. Yüreği Anadolu için çarpan bir sanatçının Anadolu insanlığı ve Anadolu'da yaşanan hayatı özetlediği bu sergi uluslararası bir üne sahip. Geçtiğimiz hafta Kayserilerle buluşan sergiye ilgi çok büyük oldu.
Tülay Hanım, bugün Kayseri'de gerçekten yüreğinizi koyduğunuz bir sergiyle buradasınız. Kendinizden öncelikle bahseder misiniz? Sizleri sevgili seyircilerimize tanıtmak isteriz.
1960 Yozgat Uzunlu köyü doğumluyum. Yani Kayseriliyim. Burası benim memleketim. 20 yıldır uğraştığım, yani daha doğrusu ömrümü verdiğim dediğim Anadolu insan tiplemelerinden oluşan koleksiyonu İç Anadolu halkının yoğun isteği üzerine Kayseri'yle buluşturdum. Yani bir kültür fırtınası esiyor şu anda. Aslında sergi diye tabir ettiğimiz zaman etkinlikler arasında diğer sergiler veya farklı etkinliklerle karıştırılmaması gereken bir konu. Çünkü bu çok özel bir koleksiyon. Bu insan tiplemeleri, Anadolu hayatı, köy yaşantısı insanları geçmişe döndüren, çok uzun zamanlara götüren, insanların yüreğindeki kültürü dirilten, insanların farklı duygulara kapılmasını sağlayan çok özel bir koleksiyon. Uluslararası boyutlarda diyebilirim. Birçok ilde sergilendi ama benim için en önemli olan bölümü kendi memleketime yıllar sonra bir hediye niteliğinde bir kültür koleksiyonuyla dönmüş olmam. Şu anda da zaten Yoğunburç adına yakışır bir şekilde bir yoğunluk yaşıyor. Mekan gayet güzel. Kayseri halkı sanata ve kültüre olan ilgisini gerçekten güzel şeyler yapıldığı zaman nelere ilgi göstereceğini gösterdi. Bundan dolayı çok memnunum. Yaşlı insanlarımız geliyor. Özellikle davet ediyoruz. Bu davetler sonucunda insanlar biraz tedirgin giriyorlar. Yani sergi, hani sanata olan ilgileri azalmış gibi görünen İç Anadolu halkı sanata olan özlemini gideriyor şu anda. İçeride gözyaşlarına boğulmuş yaşlı insanlarımız var. Bazı duygusal anlar yaşanıyor. Bunları hep birlikte paylaşıyoruz. Zaten afişimde de gördüğünüz gibi bir sergi yazısı yok. Sadece yaşamak için, görmek için değil, yaşamak için Anadolu'da buluşalım dedim. 20 yıldır da bu sloganla dolaşıyorum. Gerçekten görülecek bir şey değil, yaşanacak bir olay. İçeride Yoğunburç'ta <laughs> çok yoğun şeyler yaşanıyor. İnsanların ruhundaki birçok şeyin dirildiğine inanıyorum. Sarılıyoruz, buluştuk Anadolu'da. Anadolu'ya ne kadar sahip çıktığımızı gördük. Gençlerimize ders oldu. Yaşlı insanlarımıza veya bu devri yaşayan insanlara böyle bir ayna tutmak oldu.
Çok amaçlı, çok kapsamlı ve çok duygusal bir çalışma. Bunu Kayseri'de sergilemekten dolayı çok mutluyum. İlk defa en büyük hayalimdi bu zaten. Böyle bir şekilde bu aslında koleksiyonun hazırlanmasında ilk teklifi getiren Bodrum Yalıkavak Belediye Başkanı Mustafa Saruhanlı'ya da Kayseri halkı adına teşekkür ediyorum ki bu koleksiyonu hazırlamama neden oldu. 10 günlük bir izinle de İç Anadolu halkıyla buluşmuş oldu. Yoksa çok kolay bir şey değil. Anında çıkan bir şey değil. Önceden hazırlanmış etnografik eserler şu anda Yoğunburç'ta ve halkla iç içe buluştuk, kucaklaşıyoruz, sarılıyoruz. İnsanlarla gayet mutluyuz.
Şimdi Tülay Hanım, ben şunu sormak istiyorum. Şimdi sizi böyle bir çalışmaya yönelten, yani sizin ruhunuzda kopan fırtınalardan biraz bahseder misiniz? Yani bunlar kolay şeyler değil. Yani bu emeğe yönelten nedir bu Anadolu aşkı, Türk insanlığa tutkunuz? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Şimdi bu Anadolu'yu aslında, şimdi ben resim ve heykel sanatçısıyım. Önce resimlerimde Anadolu'yu canlandırdım. Daha sonra o yüzeyde kaldı. Resmi Türk halkının yani yorumlaması veya onu değerlendirmesi her insan için olmuyor. Yani bu zor bir şey. Heykelde biraz bana daha soğuk geldi. Sonra resim ve heykel birleşti. Dedim ben bunları nasıl çevireyim bir sanatçı olarak? Anadolu sevgisi zaten hep oldu içimde. Çocukluğumda gezdiğim yerler, dolaştığım yerler, çeşmelerden su taşıdık, harmanda dümene bindik. Yani sürüleri karşıladık, inek sürüleri, koyun sürüleri. Bunları ben hep yaşadım ortaokula kadar. Ondan sonra aslında şehirde, Kayseri'de yaşadık ama yazın giderdik tatillerde. Ben hep sessiz ve kendi başıma dolaşırdım köyde. Yani bir toplulukla, bir arkadaş, bir grup değil. Demek ki o zamandan incelerdim ve şimdi yeteneğimi kendimi keşfettikten sonra daha doğrusu resim ve heykelle de uğraştığım için çok çok önemsediğim insanlar, en çalışkan, en üretken, en kendiyle barışık, iddiasız, giyim kuşam tasası olmayan, üzerindeki elbisenin ne olduğuna bakmadan birbirleriyle selamlaşan insanlar, birbirlerine sevgiyle bakan veya elindeki ekmeğini paylaşan, daha doğrusu insanlık duygularını yitirmeyen insan kitlesi olarak görüyorum ve hala yollarda dikkat ederseniz bu insanlar aramızda, yani uzakta değil. Şu anda bir sanat etkinliğiyle gündemde ve bütün şehirde yaşayan insanlar, kıyafetlerimiz her ne kadar medeni veya teknolojik kıyafetler değil, ne kadar medeniyse de İçimizdeki ruh değişmemeli. Dış değiştikçe içimiz bizim köhneleşti diye düşünüyorum. Yani biraz daha pahalı kıyafetler giydik, biraz daha pahalı şeylerle bezendik ama içimizde çürüme başladı. Bunun için ben o üzerinde iddiasız basma, naylon ayakkabıyla, toprakla barışık, doğayla barışık, bitkilerle birlikte yaşamayı bilen Anadolu insanına yıllarca saygı duydum. Ve duymaya da devam edeceğim.
Efendim, çok teşekkür ediyoruz. Bu arada biz sizi kutlayalım. Yani gönülden kutluyoruz ama bu sözde değil.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ve çok mutlu olduk sizi şehrimize görmekten.
Çok teşekkür ederim. Ben de size teşekkür ederim. Bu şekilde halkla bir basın yoluyla da veya programlarınız sayesinde bir şeyleri paylaşabildiğim için çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İsmail Bey, Kayserimizin yetiştirdiği bir kültür ve sanat adamı olarak Türkan Hanım'ın sergisini gördünüz. Sergi hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Efendim şimdi biz yaştaki insanlar için gerçek bir nostalji, bir hatıra canlanması denilebilir. Nüfusunun %80'i köylerde yaşayan bir ülkenin bugünlerde bu nüfus oranı da düştü biliyorsunuz. Bu köy hayatı bugünlerde ölmüş vaziyette. Kanı var mı bugün? Yok. Yerini plastik tekerlekler aldı. Bugün 25-30 yaşlarına gelmiş insanlar bile yaba, yabantı, seten dediğiniz zaman bilmiyor. Aslında bu serginin böyle birkaç günlük değil de bizden sonra gelecek nesillere aktarılacak çapta ve sürekli bir yerde sergilenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten en ince ayrıntılar düşünülmüş. Çalışan köylü, yorgun köylü, ayran içen köylü, pekmez çıra yapan köylü, köylü üreten köylü en ince ayrıntılarına kadar düşünülmüş. Gerçekten yürekten tebrik ediyorum bu Türkan Hanım'ı. Helal olsun. İyi bir kültür hizmeti vermiş. Birçok insanın düşünüp aklına getiremeyeceği işi düşünmüş. Düşünmekle kalmamış, hayata geçirmiş, pratiğe dönüştürmüş. Her türlü takdirin ötesinde gerçekten tebrik ediyorum. Yürekten tebrik ediyorum. Helal olsun.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Ahmet Yılmaz. Şu anda 66 yaşındayım. Ancak şu gördüğüm manzara içinde 35 yıl öncesini yaşıyorum. Bu güzelliği tertip eden hanımefendiye çok çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Güzel bir çalışmanın içinde bulunuyoruz. Artık her dönemden bir şeyler esinlendim. Yaşadığım olayları tekrar yaşıyorum. Teşekkür ederim.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz efendim. Ne düşünüyorsunuz bu sergi hakkında?
Sergi hakkında <clears throat> özellikle burayı Kültür Müdürlüğümüz <clears throat> İsmet Bey burayı bize heba eder gibi sanki bizi burada çok sıcak programlarımıza katkı sağladığından dolayı özellikle Kültür Müdürümüze ben teşekkür ediyorum. Ayrıca bu sergiden dolayı efendime Tülay Hanım'a Kayseri'ye bu sergiyi yaşattığından dolayı ayrıca ona teşekkür ederim. Burayı biz boşalttık, Tülay Hanım'a verdik. 10 gün bu halk, Kayseri halkı bedava izleyecek. 10 gün sonra Yalova <laughs> Belediye Başkanı satın aldı. 10 gün sonra o insanlar orada ücretli izleyecekler. Biz yoldan insanları buraya zorla tıkıyoruz. İçeri giriyor, hadi 1-2 dakika zamanınız vardı, çıksanız ne diyor? Bir saat, yarım saatini alıyor, çıkmıyor, çıkartamıyoruz da. Halk böyle tıklım tıklım, yani bu susadı artık, yani böyle sergiler görmek istiyoruz, kültürümüzü yaşatmak istiyoruz. Burada ayrıca Bindallı programına sizlere çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Adınız nedir?
Mehmet Tan.
Nereden geldiniz efendim?
Şırnak'ta gelmiş.
Şırnak'tan geldiniz.
Evet.
Nasıl buldunuz? Bakın Tülay Hanım da şu an yanınızda. Bu sergiyi nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Vallahi gördük. Şaşırdık maşallah. O kadar güzeldi.
Çok beğendiniz.
Aa vallahi çok beğendim.
Değil mi? Köy hayatını ne kadar güzel anlatmış değil mi?
Ya şimdi ben köye giderim, bu hayatı söyleyeceğim.
Evet.
Bu sergide güzel ben dünyada görmedim.
Aa, çok teşekkür ederiz. Tülay Hanım ne düşünüyorsunuz?
İsminiz neydi?
Efendim?
İsminiz?
Mehmet.
Mehmet Bey de gayet güzel duygu düşüncelerini belirtti. Benim ilk gözüme çarpan şey zaten o baştaki puşinin ahengi, o yüzündeki ifade.
Evet.
Bir dahaki sergimde inşallah Mehmet Bey'in yüz ifadesini bulabilirsiniz.
Evet, evet.
Çok özel, karakteristik ve güler yüzlü Anadolu insanı.
Evet, evet.
Benim kaynaklarım işte Mehmet Beyler, Ahmet Beyler yani aramızda yaşıyor görüyorsunuz yani.
Evet.
Bir sergiyle gündeme geldiler. Çok mutluyum Mehmet Bey'i burada görmekten.
Aslında değil mi bu Mehmet Bey'in bize katılması bu manzaranın aslında canlı olduğunu, Anadolu'da yaşadığını da gösteriyor.
Evet, evet.
Şu poşuyu bir gösterebilir miyiz şöyle bağlanış biçimini, arka tarafı bir gösterebilir miyiz efendim? Bakın.
Çok güzel ama mükemmel.
Evet. Evet, çok güzel bağlamış poşusunu.
Çok da yakışıyor yani.
Evet, poşu.
Hala var. Yani sadece sanat eserlerinde olmadığını şu andaki sergi alanımızda da görmüş olduk.
Evet. Evet.
En değerli insanlarımız, emektar, mükemmel saygı duyduğum insanlar.
Evet.
Çok sevindim sizi burada görmekten.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun.